Misafirliğe gittik tek bir günlük. Sabah uyandığımda şeyim yoktu. Anahtarım yoktu üzerimde. Yani arabanın anahtarı yoktu. Sehpada bulamadık. Cüzdanı da bulamadık. Saati de bulamadık. Ben aşağı indim. Arabanın olduğu konuma gittim ama konum boştu. Araba yoktu indiğimde. Ondan sonra da polis merkezini aradım. Polis memurlar sağ olsunlar yardımcı oldular. Bizim firmanın gerekli yöneticilerine de gerekli bilgileri verdim. GPS'i vardı arabanın. GPS'i olduğundan dolayı şansımız GPS olmasıydı. GPS olduktan sonra da araç yaklaşık bir 40-45 dakika içerisinde bulundu haberi geldi. Ondan sonra da işte çekilen yere baktık. Hafif bir kaza olmuş sanırım, arabayla alakalı bir hasar da var. Ufak tefek. Şimdi işte içeride yine ifade vereceğim. O şekilde oldu yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.